Ve Murat Türker'in düdüğüyle karşılaşma başlıyor. Okay sağ tarafa doğru gönderiyor. Albimo Alanyaspor kendi aralarında kontrol etmeye çalışıyor. Top kontrolünün zor olduğu bir karşılaşma. Dünden bu yana yağan yağmur. Belki çok şiddetli değil ama yağan bir yağmur var. Ayite vuruşunu yapıyor ve az farkla alta gidiyor top. Ayite görüntüde Togolu futbolcusu Albimo Alanyaspor'un. Ayite topla buluşan futbolcu pasını verdi Emre. Kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yapıyor ve kornere gidiyor top. Albimo Alanyaspor'un gole çok yaklaştığı bir an geride kaldı. İşte Ayite çok güzel görüyor. Arkadaşını hareketlendiriyor. Mehmet Eren Boyraz. Mehmet Eren. Mehmet Eren. 3 futbolcu ceza sahası içinde Mehmet Eren kendisi vurmak istedi. Atak devam edecek Bobo. Bobo. Yine Mehmet. Mehmet Eren Boyraz'ın vuruşunda kaleci Haydar Yılmaz iki hareket. İki harekette topu kontrol ediyor. Karşılaşmadaki en önemli pozisyondu sayın seyirciler. İşte Bobo güzel gördü Mehmet Eren'i. Mehmet Eren Boyraz'ın vuruşu. Haydar Yılmaz iki harekette topu kontrol ediyor. Maçın en önemli pozisyonu 35. dakikada geldi sevgili seyirciler. Ve Kayserispor'un bir başka hata. Turgut pasını verdi. Alper hareketlenen futbolcu. Ceza sahası içinde Nobre top bekliyor. Alper biraz daha geriye doğru çıkardı. Bomboş pozisyon ve yine Mehmet Eren Boyraz o pozisyondan yararlanamıyor. Alper çok güzel hareketlendi. Bu arada korner beklentisi var Kayserisporlu futbolcuların. Şimdi tekrar izliyoruz. Bakın Alper geldi. Aslında Nobre de top bekliyordu. Daha uygun pozisyonda olduğunu düşündüğü Mehmet Eren Boyraz'a gönderdi. Mehmet Eren. Mehmet ortasını yaptı. Bobo bıraktı. Mert Nobre. Penaltı beklentisi içinde Mert Nobre. Elle müdahaleyi belirliyor. Hayır diyor maçın hakemi Murat Türker. Emre solda da sağda da rahat bir şekilde oynayabiliyor. Aslında ilerideki Ayite'nin hemen gerisinde biliyorsunuz görev yeri. Ama hem sağdan hem solda da başarılı. Bu arada sağ tarafta Mehmet Eren Boyraz. Mehmet Eren Bobo'nun bulunduğu noktaya doğru. Bobo'nun sevdiği pozisyonlar biliyorsunuz. Haydar Yılmaz çok temkinli davrandı. Bobo'nun Beşiktaş'ta oynadığı dönemlerde de hatırlayacaksınız. O araya girişleri son derece önemli. Çok gol kazandırmıştı takımına bu şekilde. Ve Hücum şansı Kayserispor takımında. Biseswar ceza alanına doğru hareketlenen Bobo, Nobre, Biseswar ceza alanında, ceza alanı içinde ortasını yapıyor. Kafa vuruşu ve son anda Haydar. Son anda Haydar. Bobo'nun kafa vuruşunda gole izin vermedi. Ve köşe vuruşu kullanıyor Anıl Taşdemir. Kale alanı ön çizgisi üzerindeki futbolcu yerde. Bir kez daha ceza alanına doğru ve top ağlara gidiyor ve gol. Çok ilginç bir an. Çok ilginç bir an ve sevgili seyirciler, gol geliyor. Bobo'nun golü. Bobo'nun golü geliyor. Şimdi orada Albimo Alanyasporluların itirazları var. Nobre yerde diye, yerde olduğu için o sırada iki futbolcunun yerde olduğu anda durduklarını söylüyorlar. Maçın hakemi de diyor ki ben oyunu durdurmadım. Ve o noktada o zor pozisyonda olmasına rağmen Bobo göğsüyle topu ağlarla buluşturuyor. Kerem şimdi sol tarafa doğru gönderiyor. Burak topla buluşturuyor. Burak bakıyorum ceza alanı içinde Efecan hareketlendi. Burak giderken yapılan hareket faul ve sarı kart sevgili seyirciler. Daha önce sarı kartı olan İbrahim Dağaşan kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Karla karışık yağmur devam ediyor. Hiç durmadı maçın başından bu yana. Oo, çok ilginç bir pozisyon. Biseswar, Biseswar. Kaleci Haydar Yılmaz. Biseswar ve top ağlara gidiyor. Biseswar. Evet, bir elle müdahale vardı. Bir elle müdahale vardı. Hakem haklı olarak bıraktı. Avantaja bıraktı. Ve Biseswar da Haydar Yılmaz'ın tüm çabasına rağmen, ki onun bu çabanın altını çizmek lazım, topu filelere gönderdi. Elinden geleni yaptı. Elinden geleni yaptı Haydar açıkçası. Murat Türker ve karşılaşmanın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor. Kayserispor, Albimo Alanyaspor'u PTT 1. Lig'de 10. haftanın ilk maçında 2-0 mağlup ediyor.